Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'den yepyeni görüntüler getirdik. Gördüğünüz üzere Hande Erçel, Kerem Bursin'le ve ablası Gamze Erçel, Caner Yıldırım'la birlikte akşam yemeğindeler. Tabii ki herkes ailecek bir fotoğraf da görmek isterdi. Fakat Hande Erçel'den e, yalnız bir fotoğraf paylaşıldı. Bakalım ilerleyen dakikalarda yepyeni kareler gelecek mi? Yepyeni görüntüler gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.